Geleneksel irfan merkezleri ve cemevlerine hukuki statü tanıyacak.
Başbakan Ahmet Davutoğlu 64. Hükümetin 2016 yılı eylem planını açıkladı. İşte bir hafta içinde yapılacaklar.
Önümüzdeki bir hafta içinde. 1. Eylem planımızın uygulanmasına yönelik Bakanlar Kurulu kararını çıkarıyoruz. 2. Reformların Koordinasyonu ve İzlenmesi Kurulu ve Reform Grubu oluşturuyoruz. 3. Gençlerimize proje karşılığı 50 bin Türk lirasına kadar karşılıksız nakdi destek vermeye başlıyoruz. 4. Gençlerimize 100 bin Türk liraya kadar faizsiz kredi desteği ile ilgili süreci başlatıyoruz. 5. Henüz bir haftayı bile beklemeden bugün imzaladığımız kararla lisans öğrencinin aldığı 350 Türk lirası burs ve kredi miktarını bugünden itibaren 400 Türk lirasına çıkardığımızın müjdesini veriyorum. Gençlerde evliliğin teşvik edilmesi amacıyla çeyiz hesabı uygulamasını başlatarak çeyiz hesabında biriktirilen paranın %20'si oranında destek sağlamaya başlıyoruz. Esnafımıza 30 bin Türk lirası faizsiz kredi desteği uygulamasını derhal önümüzdeki haftadan itibaren başlatıyoruz. Çiftçilere seraların modernizasyonu için faizsiz kredi desteği uygulamasını önümüzdeki haftadan itibaren başlatıyoruz.
Davutoğlu seçim öncesi verdikleri vaatlerin tamamının 2016'nın ilk 3 ayı içinde hayata geçirileceğini de ekledi.
Asgari ücreti inşallah 1300 Türk liraya yükseltiyoruz. İşçilerimize yönelik bu düzenlemeyi gerçekleştirirken de işverenlerimizin rekabet gücünü zaafa uğratmayacak düzenlemeler yapacak, özellikle KOBİ'lerimiz üzerindeki yükü minimize edeceğiz. 2. Tüm işçi ve Bağkur emeklilerimize yıllık 1200 Türk lirası veriyoruz. 3. %15'ten %10'a indirilen Bağkur, SSK ve emekli sandığı sigortalısı olan esnafımızın emekli aylıklarından kesilen sosyal güvenlik destek primi kesintisini tamamıyla bu 3 ay içinde kaldıracağız. 4. 65 yaş aylığı alan yaşlılarımız kimin yanında, nerede yaşarsa yaşasın bundan sonra maaşlarında kesinti, duraksama ve engelleme olmayacak. Bunun için gerekli düzenlemeleri yapıyoruz. 5. Bütün muhtarlarımıza selam ederek söylüyorum. Muhtarlarımızın 950 lira olan maaşlarını 1300 liraya önümüzdeki 3 ay içinde yükseltiyoruz.
Davutoğlu'nun müjde verdiği gruplar arasında polis, asker ve öğretmenler de vardı.
Polislerimizin ve uzman erbaşlarımızın 2200 olan ek göstergelerini 3000'e çıkarıyoruz ve polislerin emniyet hizmet tazminatını %25 oranında artırıyoruz.
Askerlerimize, silahlı kuvvetler mensuplarımıza da selam ediyorum. Astsubay emeklilerle ilgili zikredilen bütün sorunları çözüyoruz. Askeri öğrencilerimizin harçlığını 400 liraya çıkarırken er ve erbaşlarımızın harçlığını da 30 liradan 100 liraya yükseltiyoruz. Önümüzdeki Şubat ayında 30 bin yeni öğretmenin atamasını yapıyoruz.
Başbakan kadınlara ve gençlere yönelik vaatlerini de anlattı.
Doğum nedeniyle ücretsiz izinde geçen sürelerin memuriyet kıdeminde değerlendirilmesini sağlayacak düzenlemeleri yapıyoruz. Çalışan kadınlarımıza doğuma bağlı olarak ilk çocukta 2 ay, ikinci çocukta 4 ay, üçüncü ve üzeri çocukta 6 ay yarı zamanlı ve tam ücretli çalışma hakkı ile çocuğun okula başlama yaşına kadar kısmi süreli çalışma hakkı getiriyoruz. Böylece kadınlarımız artık annelik mi meslek mi diye onları derinden kaygıya sevk eden bir soruyla muhatap olmayacaklar. Hem annelerini hakkıyla yapacaklar hem de emek verdikleri mesleklerini yerine getirebilecekler. İlk kez iş bulan her gencimizin bir yıl boyunca ücretini devlet ödeyecek. Gençlerin genel sağlık sigortası prim borçlarını sıfırlıyoruz. Meslek lisesi ve üniversite öğrencilerinin staj yapmalarının özendirici tedbirler alıyoruz. Lise veya üniversite mezunu gençlerimizin genel sağlık sigortası giderlerine destek oluyoruz. Buna göre primler 2 yıl süreyle gelir testi yapmaksızın ve prim alınmaksızın devlet tarafından karşılanacak. Gençlere ücretsiz internet erişimi imkanı getirecek düzenlemeleri süratle yapacağız. Yeni iş kuran gençlerimize 3 yıl boyunca gelir vergisi muafiyeti sağlıyoruz.